Evet arkadaşlar, bugün sizlerle FNAF'ın yandan yemişi bir oyun oynayacağız. Roblox'ta bir de bu oyun. Yanımda tekrardan Ömer var. Şu anda o yemek yiyecek vaziyette duruyor.
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum.
Oha! Abo!
Bu benim lan.
Hazine 24 ayar, 24 ayar, 24 ayar.
Geçmiş. O tip ne öyle ya?
Ya abi.
I'm at the place.
Biz niye kostüm alıyoruz ki o zaman?
Yeah.
I'm telling you, something's not right about that place. Gather all the information you can.
Işıkları aç, ışıkları.
Ara abi, bul abi. Işıkları nasıl açacaksın abi? Aha, buradalar. Oğlum bunların gözleri karanlıkta parlıyor.
Kim burada?
Bu ne lan böyle?
El feneri vermedi mi bize ya?
Verdi F ile.
Heh oğlum söylesene.
Reel alayım ben şuraya.
Ay. Osuruk.
Lan! Ananı sikeyim. Oğlum ne oluyor dakika birden? Bok bok. Sibop bok. Bok kaka bok. Oğlum ne oluyor bir dakika ya? Kayak kovalıyor orospu.
Abi. Benim dediğim sözler karşısında çok alındı.
<laughs> Ha sen buna ıy demiştin değil mi? Beni. Ananı sikeyim. Kanka.
Abi ne oldu?
Eğilebiliyorlarmış, havalandırmadan <laughs> izliyordum, bir anda eğildi amına koyayım. Bu ne? Ananı sikeyim.
Alperen?
Evet abi.
Bak.
Aa, backstage key. Çok iyi.
Gördün.
Gördüm abi, gel abi. Eğilip bir geldi geçen.
Şşş, gerizekalı.
Ha.
Şşş.
Bok bok.
Şşş.
Bayılmış oğlum bu.
Tamam abi, bu çok içmiş.
<laughs> Mehmet içmiş, Mehmet içmiş.
Bu çok çekmiş. Meyve suyu olmuş adam orada.
<laughs> Harbiden ama. Kimin de aşağı daha büyükse. Koşuyorum hala. Aa, açtım bir tane kapıyı.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ah buldum. Gelmemiz gereken yeri buldum. Gel gel, çalışmamız gereken yeri buldum. Lan gel gel. Buraya gelmemiz gerekiyormuş bizim. Bak telefon çalıyor burada.
Hello? I'm just leaving you a voice message to get you started. Welcome to the closing crew here at Polly Parmesan's Pizza.
Aa bekle, şu backstage'e girecektim ben.
Ne?
Backstage'i açtık o kadar.
Help them around. They aren't looking for you. They just have a mind of their own.
Aha anahtar buldum kanka backstage'de.
Go into your office.
Storage key. Aa storage şey değil, gel gel gel.
That's why we got them. We do have limited power in this building at night because
Aa, Foxy. Foxy geliyor.
power.
Foxy de yani şey Foxy dandik mal.
Nereden geliyor?
Limited at
APK.
<laughs> Götten yemiş.
It's your first night. I got a night.
Gel abi gel gel buraya buraya buraya.
But back to the point.
E kaset var.
I'm
Allah abi kaseti.
Aldım.
help you find them.
Taktım kaseti taktım.
Ne oluyor lan?
I think someone... I can't move anything.
Bak bu da eğilmiş.
It broke every bone in my body. I don't know what I saw. It was a rat. Or it was the costume or something.
Aha.
Aha.
Abi şöyle geçeyim de sen de izle.
Aha.
Son şeydi o.
Aa, 92 10.
Ananı sikeyim. <laughs> Kanka bakıp gitti. <laughs>
92 10.
Ah 92 10. Gel gel gel, şurasıydı, gel gel gel.
Geliyor. Geliyor.
Lan. Ananı sikeyim, 92 10. Aha açtım. Amına koyayım seni canavar sandım.
Aşağı aşağı aşağı.
<laughs> Fare gibi eğilerek bir şey yaklaştı aşağıdan bir anda.
E
Bu ne kanka, buraya gömmüşler adamın birini.
I don't think the mask is working. I'm trapped in here, and I'm not alone, and I need help.
ay.
Yardım lazım diyor. Ananı sikeyim. Doğum günü pastaları var abi burada. Aha bunu. Aa açıyor lan bunlar. <laughs> Ananı sikeyim. Şerefsiz fare. Aha teyip buldum.
O kaydı da takacağız. Yukarı çıkıp kaydı takacağız da şuralara bir bakak.
Bir bakalım tamam mı? Aman oğlu geldi.
Kim o? Ya. Abi.
Kanka filmi kaçırıyoruz. Aha ne oluyor lan?
Ya göremedik. Bunlar canidir la.
Part servis ya, açtım kapıyı. Onunu satayım. Ay. Hey, buralara da giriliyor. Gel sen oradan git, ben buradan git. Ya da gel aynı yerden gidelim ya. Niye geldin? Evet mesela.
<coughs>
Orası da giriliyor. Aha, bu ne? Makas.
Ne oldu?
Nereye, makasla mı?
Burayı kesebiliyor musun?
Bakayım. Evet, kestim.
Abi ben ne kadar zekiyim ya abi.
Aha.
Ay vallahi bakmadım arkadaşlar, bakmadım bak.
<laughs> Zeki abi adam.
Götten salladım.
Adam zeki ya.
Götten salladım. Ya, anahtar var.
Aha, manager office key, tamam.
Anam,
Dönüyoruz abi.
yukarı çıkalım. İnanmayanlar olacak, onların evini bulurum bak.
La yok oğlum, niye neyine inanmıyorsunlar?
O nereye açıyor?
Gel gel benimle gel. Ananı sikeyim, içeri girdi. Orospu. <laughs>
Çok korktum, çok korktum.
Ananı sikeyim.
Kimi kovalıyor palyaço?
Beni. İkisi de. Ananı sikeyim götümde.
Geliyor arkanda.
<laughs> Kapıyı yüzüne kapattım.
Abi.
Oğlum yan. Ananı sikeyim. <laughs> Sigara bir de bir tü.
Aha. Ama sana ne oldu bir?
Adam koydu. Ne yaptınız oğlum adama?
Şeye benziyor lan bu.
Niga'ya.
GTA'daki şey var ya.
What is this place?
GTA 5'teki.
Tell me.
Onun ince hali.
There's no time. This guy's gonna kill me. He's got the key to the emergency exit in the room behind me.
Bağırma lan, bağırma abi, bağırma.
<laughs>
Görüşürüz. Seni burada bırakıyoruz. Yoksa bizi yerler.
Bay bay. Amına koyayım adama ne oldu? Ananı sikeyim. Kanka biz niye öldük? Sen öldün mü?
Abi bizi tuzağa düşürdü, kendi de öldü salak.
Ucube orospu çocuğu içeride adam olduğunu söyledi. Az söyledi ki kanka.
<laughs>
Behind dedi, arka odamda dedi, amına koyayım. Götünde.
Yardım et.
<laughs> Yardım et, yardım et, yardım et.
Yardım et.
Ananı sikeyim, içeri girdi. Kanka anahtarı aldım öldüm, anahtarı aldım da öldüm.
Götü de dümdüz.
Aha burası, gel.
Aha.
Ne oluyor abi, animasyona girdi gene.
Kaçtık mı?
Yakıp kaçtık herhalde.
Ya yandı bir de orası, evet.